Dedim ki bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığım duygularıma der yapma Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz imkansız ve hayrola bu kalp ona Doğru atıp durur dedim sadece dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım İmkansızım, imkansızım imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızım O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni isyan gözüm çok İnsafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdinden başka ah yüzünde benleri tane tane Türkiye gibi bir kadın ve şahane yani tane Kader güzel olunabilir ah be abi Burnu fındık gazı kahve Kül oldum yandım yani Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar Adını haykırı beller Hırsız var çaldın kalbim kaldım Dımdızla bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarında hiç duymamış olmam rağmen seni göremedim bir kere daha ben Bu yüzden içimde matem halen madden manen bittim Kabullendim yok hiç çarem Ne insafsız ne vicdansızsın İlhamımsın, ilhamımsın İmkansızlığından isyancıyım İnsaf ve imdat ve insaf kızım o Benim imkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdimden başka Etirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdinden başka ah. Gece rüyalarımda gündüz düşün Hüznümü döve gitti Mümkün mü gülmek aşka düştüğünde güldü Üç kere düşünmek seni büsbüyük bir mü külfet Ay ay platonik Kome birden de komik Bakar mı senin gibi serseri yalan o hiç Yakarım şehrimi alsın asker ya da polis Bu derdi çekmeken daha iyidir lan biz Tek dostum kanabis ve alkol Sarhoş ama kaşık olmaktan daha zor Farkında olmalıyım durumumun maalesef Aşk oyunu nedir bile bile la Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazlasıyla kaptırdım sorunum ya Rüyada gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Getirdi beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka